Hepinize yeniden merhabalar. Uzun bir videodan sonra gelmedim. Bayağı oldu. Şunu Steve yapalım. Hı. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün Minecraft'ı yeni sürümünü inceleyeceğim. Hmm. Allah. Bak modunu değiştirmedim. Modunu değiştirmedim. Of. Bak güzel map çıktı ha. Vallahi güzel map çıktı. Dur şimdi ayarlar kısmı değişmiş. <sighs> Chat, difficult falan filan. Allah Allah, bu nereden değişiyor ki ya? Nereden değişiyor bu? Peaceful mod da gelmiş. İyi. Creative. Tamam. Şimdi şuralara bakayım. Yeni blokları gelmiş bunlar. O zaman şey de geliyor. Guardian var ya. Hep bu, bir bu. Bir de bakalım Guardian gelmiş. Son yumurtada Blaze. Allah Allah, neydi? Buraya bir şey gelmiş ama ben göremedim. Neyse. Devam edelim. Şimdi bir de şey geldi, inşallah gelmiştir. Aa, şu lamba ışık gelmiş. Yerleştir. Allah'ım, ben bunu çok seviyorum. Bak bunun gelmesi iyi oldu. Lan. Hayda. Videonun ortasında kafayı yedi. Elim yanlışlıkla şeye çarptı. Toprak nerede? Toprak, toprak, toprak. Heh. Bu muydu? Soul Sand'de herhalde. Alıyoruz. iki, üç. Aa. Bir fazla mı koymamız gerekiyor diyor. Allah Allah. Böyle miydik? Ha, bu nasıldı? Allah Allah. Ya böyleydi işte.
Ya isyan. Neyse, olmuyor bu. Başka ne yenilikler gelmiş bakayım. Ve bakıyorum. Başka bir yenilik yok da bak, bug'lar falan kaldırılmış. End gelsin hocam ya. Bize end lazım. End portal lazım valla. End portal gelsin, başka kimse bir şey istemiyor oyuncular. Bize end portal lazım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Ee, başka bir Minecraft videoda görüşmek üzere. Hadi. Aa, ben neden yapamadığımızı buldum lan. Çıkma çıkma çıkma. Peaceful mod niye? Biz niye peaceful moddayız? Niye? Ya, ben doğru yapıyormuşum ama yanlışa gidiyorum. Dur. Şimdi hocam. Hacı abi. Oldu. Vallahi oldu. Tamam. Bak baba işi son dakikada çözdü. Şimdi Allah çarpsın özürlü ya. Yemin ediyorum. Sen nasıl Wither'sın? Ama bana senin bir şeyler atman lazım. Oba, obeli, obeli. Şimdi ben niye çıkartıyorum ki acaba? Kendin çık. Üşeniyor da terbiyesiz. Üşenmeyeceksin. Çalış. Köle. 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 Neyse arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve Facebook'tan veya YouTube'dan ya like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.